Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün Cotton Tower oynayacağız arkadaşlar.
Bugün Jodo Tower oynayacağız.
Oyun bu şekilde. Ben bunun e, bayağı bir üstüne çıkmıştım arkadaşlar. E, şey kısma kadar.
Siyah yerde bitiyormuş.
Yok, siyah yerde bitmiyor bildiğim kadarıyla. Siyah yerine kadar ben çıkmıştım.
Ana bana ödül verdi.
Hmm. Arkadaşlar bu şekilde çıkabiliyorsunuz ama daha kolay bir yolu var bunun. Hemen inelim. <laughs> Bakın kırmızı şey sizi hızlandırıyor. Hem de çok hızlı yapıyor bakın. Ama maalesef bu şekilde kolayca atlayamıyorsunuz ama çok hızlı oluyorsunuz. Bakın. Gördünüz mü? Sonra şurada mavi bir tane zıp zıpımız var arkadaşlar. Onu da hemen göstereyim.
Hile buldum.
Evet bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde mavi kısım bizi çok fazla yukarı zıplatıyor.
Hem de arkadaşlar size bir hile gösterebilir miyim?
Ee, dur, neredesin? Aşağı in. En aşağı. En aşağı in böyle. Hadi atla. Neredesin?
Gel.
Kilin yanına gel. Kilin yanına gel. Kilin. Aha geldim sen. Evet. Ne hilesi göstereceksin?
Atla şuradan.
Dur bekle, atlayamadım. Atladım. Evet.
Gel yanıma.
Ne oldu şimdi? Heh, neredesin?
Bak şuraya atla. Şunun ucuna çık.
Heh, ne oldu?
Şimdi söyle yap.
Ne, ne yapayım? Nereye gittin ya?
Yukarıya çık. Yukarıya atla.
Vay! <laughs> Ben bu hileyi bilmiyordum arkadaşlar.
Nasıl bir ya? Bu nasıl bir hile? Çok güzel. Parkur yapmanıza gerek yok.
Şöyle çıkalım.
Sadece öyle oradaki duvarlardan bir tane birincisine atlayıp
Bu arada arkadaşlar, e, neredesin? Düştün mü?
yol düşmedim.
Neredesin ama? Ben seni... Heh, tam önümdesin. Bu arada arkadaşlar kardeşim hesabını değiştirdi. Çünkü e, üç tane hesap açtık neredeyse. Ve üç hesabının da şifresini unuttu arkadaşlar.
Bazı yerler, bazı yerler.
Şifresini, şifresini unuttuğu için biz de ona yeni bir hesap açtık.
Lan! Düştüm.
Yani eski hesabına istek atmayın. Ben e, yeni hesabını açıklama kısmına gö- gösteririm, koyarım.
Yeni hesabı. Bazı hesabım. Bas, hesabımda bir şeyler oldu.
Keşke karışmasaydım. Aha sen de düşmüşsün. Aha yazık da bak.
Size, sen beni bırakamadın. Abi hileyi yapalım.
Aynen. Hile daha iyi olur. Ha bir şey olur. Ee, bu arada arkadaşlar bu hileyi de siz de bizimle beraber öğrenmiş oldunuz.
Evet, kimse bence yapmadı bu hileyi.
Allah şuraya girelim ben.
Allah. Ben çıktım.
Oh. Hayır, hayır düşmeyin lütfen. Lütfen düşmeyin.
Bir kız var yanımda, o da gitti. gitti. Ben vallahi yok. Yukarıya merak ediyorum. Ecin, Ecin çıkmış, ben de çık. Ya ablam çıkmış, ben de çıkacağım.
Evet. Ben o siyah kısma kadar çıktım. Siyah kısmı geçemedim. Çünkü arkadaşlar üşengeçlik. <laughs>
Ama ben üşengeçlik olmayacağım.
Burada ne diyordum ben? Diyordum ki... Ne diyordum?
Ha, e, kardeşimin e, hesabını arkadaşlar açıklama, açıklamalar kısmına koyarım. Benimkini de koyarım. Oradan yeni hesaba istek edersiniz. Benimki yeni hesap değil.
Bazı yeni, eski eski hesabımda bazı şeyler olduğu için yeni hesap açmaya zorunda kaldım.
Benimki eski hesap ama olsun. Evet. Evet arkadaşlar şu an şu sarı kısımda kaldım. Sen neredesin?
Düştüm.
<gasps> Olamaz. Tamam, seni sarı kısımda bekleyeyim mi?
Na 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 na. Evet.
Bekliyorum. Tamam arkadaşlar, kardeşim de gelsin.
Checkpoint.
Video açalım. Evet arkadaşlar, kardeşim geldi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Karakterim nasıl olmuş? Yorumlarda yazın.
Evet. kırk dört, dört yüz kırk dört N D N N.
Kafamda ne yazıyor?
dört yüz kırk dört N D N N yazıyor bak.
Hayır. Kafama ne koydum? Bak.
He.
Roblox'un olsunu koydum.
Evet. Hadi geçelim.
E bir Roblox guys.
Hop.
Arkadaşlar ne isterseniz çekeriz evet.
Evet, yorumları da e, istek oyunlarınız varsa yazın.
Roblox Roblox hariç ne isterseniz çekeriz.
Evet. Roblox'ta oyunda olur. Başka oyunlar da olur.
Sevdiğiniz bir oyun varsa da onları da çekeriz. Roblox'ta da hem de. Yani güzel gidiyoruz.
Neredesin?
Tam senin... Aa, düştüm.
Olamaz.
Neyse checkpoint.
Ha evet, checkpoint vardı Allah'tan.
Arkadaşlar öldüğünüzde bildiğin kafanız yukarıya gidiyor.
Burada. Kardeşim gelsin.
Gel.
Evet arkadaşlar, kardeşim geldi. Biz de buradan geçeceğiz hemen.
Yukarıyı merak eden kişi benim tek.
<laughs> Ben de varım. Ama ben siyah yerin üstünü merak ediyorum.
Ben de. Zor mu değil mi bilmiyorum.
Bu, arkadaş, bu arada arkadaşlar size bir soru sormak istiyorum. En sevdiğiniz renk ne? Burada şu an sarı kısımdayız ve benim en sevdiğim renk sarı.
Ben ben de yukarıdaki mavi siyahı sevdim.
<gasps> Düştüm, olamaz. <laughs> Reset çekeceğim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar öyle.
Bekle. Evet arkadaşlar, ben de aşağı düştüm ve geri yukarı geldim.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Yukarıda gösterme şey olsaydı bence.
Evet.
Diğer tavur gittim.
Aa, aşağı mı düştün?
Gittim vallahi.
Neyse tamam, ben şuraya geleyim. Sen de şey gelirsin o sıraya kadar. Olur mu?
Doğru.
Yanına ben de geleyim mi? Seninle beraber geçelim. Ha sen tamam geçmişsin geçmişsin arkadaşlar şurada.
Sen bekle.
Ben başlatacağım bir. Arkadaşlar o sırada size e, bir soru sormuştum ben. Onun cevaplarını yorumlara yazmayı, yazmayı unutmayın. En sevdiğiniz renk ne? Benim sarı. Şu an sarı kısımdayız ve mutluyum.
Ben de mavi, en üstteki siyahı sevdim.
<laughs> Ve orada mavi kısım da var.
Düştüm yine ya.
Gene mi düştün?
Yeter ama kardeş.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, kardeşim geldi. Ben de geldim. Ee, küçük bir aksaklık yaşadık. Çünkü ben ölüyorum. Ee, ben aşağı düşüyorum. Ee, kardeşim bekliyor. Ben çıkıyorum. Kardeşim ölüyor. <laughs>
Bu nasıl bir şey?
Evet. Geldim yanına.
Aha, duvarlardan geçilebiliyor.
Oha oha, duvarlardan geçiliyor. Aa!
Biz atlama atlamasaydık bence.
Keşke atlamasaydık. Şimdi buralardan hemen geçelim. Evet. Hop.
Allah.
Bu arada arkadaşlar videonun ismini e, istiyorsanız eğer açıklama kısmına koyarım.
Allah. Aha, checkpoint.
E, sonunda checkpoint. Ama biz bu checkpoint almamış mıydık? Tamam. Şimdi hangi renge geçiyoruz? Su yeşiline geçiyoruz.
Yeşil. Burada sanırım turuncu.
Turuncu olsaydı güzel olurdu. Çünkü ikinci renk turuncuyu seviyorum ben. Turuncu güzel renk.
Ben de mavi seviyorum da sonunu merak ediyorum ben.
Hop. Hmm.
Allah, düştüm. Bir de öldüğünüzde kafanız yukarıya çıkıyor. Allah.
Bu arada arkadaşlar sıkılmayın diye bazı sorularımız da olacak size.
Evet.
Mesela ben size soru sordum. En sevdiğiniz renk nedir dedim. <laughs> Düşürdüm az daha. Bakın. Oo, pembe sarı. Biz pembe kısmı geçtik, sarı kısma geldik. Senin en sevdiğin renk ne?
Allah.
Senin en sevdiğin renk?
Mavi.
Hmm, mavi. Benimki de sarı. Ama fosforlu sarı. <laughs> Arkadaşlar sizinki ne renk? Siz ne renk seviyorsunuz en çok?
Allah. Gidiyordum az kalsın.
Aa, ben geldim buraya. Aa, sen daha orada mısın? Düşmüşsün.
Allah.
Evet arkadaşlar, kardeşim de geldi. Şimdi biz hemen böyle buralardan ilerleyelim. Buralardan mı geçmemiz gerekiyor?
Evet.
Kim? Evet.
Birisi ilmiş.
Bu arada arkadaşlar böyle parkur oyunları oynayalım mı?
Yoksa oynamayalım mı?
Yani sever misiniz?
Yorumlarda yazın.
Evet.
En sevdiğiniz oyunu da yazın. He. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyun ne çekeriz?
<gasps> Düştüm, olamaz.
Na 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 na.
Neyse tamam. Hayır ya, en baştan başlattı beni. Bekle istersen beni.
Tabii ki de bekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda kardeşim beni beklememiş ve en yukarı kadar çıkmış. Şuraya kadar.
Elimizde neden zıp zıpla
Hemen kafam, kafamla gösteriyorum. Şuraya kadar çıkmış arkadaşlar.
zıp zıpla neden?
Şuraya kadar. Sonra işte ben de onu çağırdım. Öyle. <laughs> Niye gittin oraya anlamadım.
Yukarıya merak ediyorum bakalım nasıl. Etin.
Yukarıya merak ediyorsan beraber çıkacağız demiştik.
Doğru.
Ben de seni beklemeyeceğim. <laughs> Aa, burası çok zor arkadaşlar. Allah hayır, bunu istemiyorum.
Allah. Canım gitti.
Tamam, ben çıkıyorum.
Selamun aleyküm.
Yay! Su yeşili olan yere geldim. Sen hala <gasps> düştün de en aşağı düştün.
Hayır. Hayır. <laughs> Yeter ama.
<laughs> Sen gel benim, sen beni gör. Evet arkadaşlar, şu an kardeşim de geldi. Yani ben getirdim, gelemedi kendisi. Çok kötü oynadı diyecektim, olamaz. Neyse tam checkpoint almıştım. <laughs> Reset çekelim. Doğdum. Sen neredesin? Burası çok zor.
Hala oradayım da. Reset çekelim. Arkadaşlar öldüğünüzde kafanız yukarıya çıkıyor.
Evet, çok böyle komik oluyor. <laughs>
Çok komik yapmışlar cidden.
Evet, hemen çıkalım. Bu arada arkadaşlar obi, obi oyunları oynayalım mı? Mesela alışveriş merkezinden kaçtık gibi oyunlar oynayalım mı? Yani bunları...
Mesela bu Canon gibi oyunlarda oynarsak mı? Yorumlarda yazın.
Ay ay düşüyorum. Arkadaşlar benim şu an aklıma çok alakasız bir soru geldi. Başta videoyu demişti ki e, size sorular soracağız sıkılmamanız için. Aklıma çok değişik bir e, şey geldi. <laughs> En sevdiğiniz meyve. Aklıma bu geldi arkadaşlar. Yorumlara yazın. Mesela arkadaşlar ilk sorduğum soruya ilk soruya şöyle şöyle cevap verdim. İkinci soruya şöyle şöyle cevap verdim diye yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini okuyacağız. En beğendiğimizi de beğeneceğiz yani. Yorumlarda en beğendiğimizi beğeneceğiz. Şimdi buraya çıksam şuraya atlayabilir miyim? Bir, bir gelsene, bir şey deneyek. Bak şuraya çıkalım. Bakalım. O olmaz. Olmuyor. <laughs> Atlasana bir denesen.
Yok olmaz.
Bence de olmaz. Ve şu an tehlikeye atmak istemiyoruz yani.
Ben söyleyeyim.
O kadar da çıktık. Evet. Böyle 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 böyle. Hop. Hop. Burada tehlikeye atmak istemiyoruz kendimizi biz. O yüzden böyle atlayacağız. <laughs> Bunu kardeşim benden öğrendi.
Yani o hileyi ben sana öğretmiştim.
Hayır, ben öğrettim sana. No, yalan atma şimdi bak. Şimdi yalan atma. Yalan atıyorsun değil mi?
Hayır.
Söyleyemiyorsun. <laughs>
Hadi.
Aa, mora geliyoruz. Mora geldik.
Ama bir sorunum.
Hayır be, bu maviymiş. Arkadaşlar duvarlar mora benziyor ama.
Aha checkpoint.
Checkpoint. Evet, checkpoint gördüğü gören masum köylüler. <laughs>
Checkpoint görerken biz.
Bu sanki biraz komik değil gibi. Evet, şimdi buradan geçelim hemen. Şöyle. Ay buralar çok tehlikeli. Ben siyah yere kadar çıktım. O yüzden arkadaşlar hiç böyle düşebileceğimi falan düşünmüyorum. Yani
İnşallah nazar.
buralar çok zor tabii ki. Yani
Cidden. Tövbe bismillah nazar değil.
<laughs> nazar değmesin. Az önce düştü ya arkadaşlar. <laughs> Nazar değmesin lütfen diyor. Allah.
<laughs> Allah lan.
Şöyle şöyle.
Aa, gitti.
<gasps> Düştün mü?
Ama
Arkadaşlar bakın checkpoint'in orada doğacak dedim ve doğdu. Şimdi ben ilerleyeyim. Birazcık daha.
ilkten öldüm.
Evet. Sen doğ, doğ gel. Evet arkadaşlar şu an kardeşim şurada geliyor. Hemen gelsin, videoyu başlatacağız. Evet arkadaşlar kardeşim de yanıma geldi şu an. <laughs> Şimdi buralara geçeceğiz.
Abi nazar değmesin ya.
Bu sefer lütfen yanma. Yanarsan bir daha videoyu kapatacağız artık, yeter.
Doğru diyorum.
Şimdi soru sırası sende. Ben meyve sorusunu sormuştum.
Arkadaşlar en sevdiğiniz oyun ne? Yorum.
Bunu sordun ya.
He tamam.
<laughs> Başka bir şey sor.
Arkadaşlar en sevdiğiniz parkur oyunu ne?
En sevdiğiniz parkur oyunu ne? Çok güzel bir soru. Yani benziyor birazcık ama olsun arkadaşlar. En sevdiğiniz parkur oyunu ne? Aa, parkur oyunu demişken arkadaşlar parkur oyunu gerçekten çok seviyorum ben. Ve eğer güzel bir parkur oyunu söylerseniz ismini beğendiğim bir parkur oyununu oynayacağız arkadaşlar.
Çok güzel bir oyunlar.
Çünkü ben gerçekten çok seviyorum parkur oyunlarını. <laughs> Obileri mesela. Sen düştün mü?
Kaçış oyunları yok.
Ha tamam. Benden biraz gerisin gibi. Şurada.
Aha moru gördüm.
Evet, mor geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an şöyle.
Yasar attım.
Aa, mora geldim. Mora geldim. Geldim geldim geldim.
Checkpoint'i de alalım.
Checkpoint'i aldık arkadaşlar. Şurayı böyle.
Ana nazar, nazar değdi.
Aa, niye oralara bastın?
Nazar değdi.
Nazar mazar değmedi. Oralara basınca düşüyorsun otomatikman. Bak. Gördün mü?
Oh, değil.
Ha, reset çekelim. Ben de sana göstermek için düştüm.
Ne tamam. Tövbe bismillah. Aha.
Lütfen düşme. Lütfen.
Aha. Aha. Ay, çok kolay bir şey buldum. Aha.
Lan.
Oha, birazcık daha olsaydı gidiyordun. Birazcık daha dene.
Lan.
Dur ben.
Aha. Aha.
Nereye gittin?
Tam buradaydım. Tam bunu çıktı. Onun ucundaydım. Sonra da atladım burada.
Evet.
Çok kolaydı.
Tam oluyordu. Aha geldik.
Ha.
Siyah gelmek istiyorum ben arkadaşlar. En altta ta nereye gidiyor? Oo, siyah çok yakın. Bu arada siyah bence bitişe benziyor birazcık.
Cidden.
Yani bitişin oralarda gibi. Allah! Yanıyordu.
Lan. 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 Onun dostluğa baklıyız.
Oba. Hoba. <laughs>
Oba.
Aa, ben içeri girdim. Bu arada arkadaşlar benim yükseklik korkum birazcık var ama yani buradan değil de şu şurada dışarıda daha çok korkuyorum. Yani düşeceğim diye daha çok korkuyorum. Ay buralar çok zor. Dur hemen şuralardan aradan aradan sıyrılırsam.
Aha.
Evet.
Geldim.
Şu an ben de geçtim. Evet.
Aha.
Burada hiçbiri değil. Hepsi görünmez çünkü. Allah, göremedim. Tamam. Ay beni çarpmayın, beni çarpmayın. Burada arkadaşlar hemen göstereceğim size hileyi. Şu en sonuna geleyim. Bakın buradan hemen geçelim. Bakın. Şimdi göstereyim hemen. Ay ne kadar güzel. Şimdi bakın. Girdim. Şu an içindeyim bakın.
Hop düştüm be.
Aferin. Allah, ne yaptım? Oha, ben de düştüm. Olamaz.
Ama bir tutturabildim.
Ne?
Güzel bir yerde tutturabildim.
Mor bir yerde mi tutturdun?
Evet.
Olamaz ya, ben en başa geldim. Ben reset çekip en başa geldim. Arkadaşlar.
Nazar değdirdim.
Biz olduğumuz yere gelelim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, buraya tekrardan geldim. Ne diyorduk? Bakın şurayı böyle yapıyorum arkadaşlar. Ve sonra bakın burası normal duvar, görüyorsunuz ki buradan görüyor musunuz? Burada ışın silahları var. Buraya saklanmış gizli olan bir ışın silahları var. Hatta buradan da gözüküyor zaten yani. Oraya dikkat edin. Sen neredesin?
Ben senin yanındaydım, sonra da geçtim.
Aa, geçmişsin beni. Ben arkadaşlara bir şey anlatıyordum. Soru sorma sırası bende miydi?
Bence sen de.
Hmm. Ee, arkadaşlar bize abone oldunuz mu? Olmadınız mı? Bu videoya like attınız mı?
Like attınız mı? Atmadın.
Atmadınız mı? Bunları yorumlara yazın. Benim sorum buydu.
Ama bir sorunum var. Neredeyim? Aha, siyahya çok yakınım.
Yani bizim videolarımızı izliyorsanız ve hala abone olmadıysanız yok artık. <laughs>
Yok artık cidden.
Evet, buralardan geçelim. Şimdi ben sorumu sordum. <laughs> Sıra sende ama şimdi sorma, bekle.
Allah Allah, düştüm düştüm düştüm. Olamaz olamaz olamaz.
Ben tam siyahdayım.
Olamaz. Sen de tam siyah yerde. Evet arkadaşlar, şu an siyah yere geldik.
Kazan. Ka hadi ka hadi kazamız bu mübarek olsun.
Kazamız mübarek olsun. Buradan sonraki yer pembe yer mi gri yer mi?
Şimdi
Bakalım. Pembe yermiş. Sonra bitiyor zaten herhalde. Burada lütfen düşmek istemiyorum çünkü artık yoruldum. Ve bayağı bir uzun oldu video.
doğru.
Şimdi zaten senin sırandı. Sen hadi söyle ne diyeceksen ben soru.
Arkadaşlar en sevdiğiniz o kaçış oyunu ne? Yorumlarda yazın.
En sevdiğiniz kaçış oyunu ne arkadaş? Bunu da yorumlara yazın.
Abi şunu merak ediyorum.
Senin en sevdiğin kaçış oyunu ne?
Boyacıdan, boyacı okulundan kaçış.
Benim hamburgerciden kaçıştı. Çok iyiydi o. Ama böyle bir sürü hamburgerciden kaçış var ve hangisi olduğunu bilemiyoruz arkadaşlar. Ee, benimki şeydi bir tane. Böyle ağzına falan götürüyor. <laughs> O çok korkunçtu ya. Onu da oynarız arkadaşlar. Görürsünüz. Şuraya basarsak herhalde ya, ışın silahı olduğu için ölüyoruz. Sen neredesin? Düşme lütfen. Hah, geldim.
Abi buraya kadar geldik, düşmeyelim.
Bakayım. Ay, buradan düşmeyiz inşallah.
En sondasın bir de düşün.
Ay öyle deme.
Hayda. Hayda.
Şimdi buradan böyle geçelim.
Aha.
Küçücük topçuklar koymuşlar ya. Buraları nasıl tutturalım?
Oğlum. Oğlum yukarıya çok zor yapmışlar.
En yukarıdayız şu an arkadaşlar. En sonda atlayacağız. O atlamayı görmek istiyorsanız videoyu başa sarmadan ve sona sarmadan izleyin. Çünkü yani ortalarda da atlayabiliriz. Başta da atlayabilirdik. Ee, sonda da. Yani her yerde atlayabiliriz arkadaşlar. Aa, valla. Uf, biraz dinleneyim. Ay çok az kaldı, hadi lütfen. Neredesin? Düşme. O kadar çıktık.
Abi buraya kadar geldik. İlla en sondasın bir de düşün.
Ya öyle deme işte.
Hayda.
Bak ben de sana öyle derim. Bir de en sondasın, düşüyorsun.
Tamam tamam dedim. Çok korktum. Aha.
<gasps> Burada kesin düşeceğiz.
Nerede?
Tamam tamam. Düştün mü?
Yo.
Aha dedin de. Evet. Hı, tamam.
Kazamız bu.
Wow, geçtim ben.
Hay hay.
Hayır düşüyorsun. Düşme. Sen gel, ben videoyu durdurayım. Arkadaşlar şu an kardeşim geçmeye çalışıyor. Ben de bura manzarası çıkarım. Çok iyi değil mi ya? Her katta bir tane şey var. Şu mor siyah kısma bayıldım. Yani mor gözüküyor ama siyah da var içinde. Siz de kardeşimi oradan görebilirsiniz. Şu an en yukarı çıkanlardan biriyiz herhalde biz. Evet.
Çıksan ben de şey yapayım artık arkadaşlar, o kadar nasıl çıkacak bilmiyorum. Ama bakalım. Evet arkadaşlar şu an kardeşimle birlikte geldik. Kardeşimi ben geçirdim çünkü arkadaşlar çok büyük konuştuk. Bir saniye, geçmez misin? Geri gel. Geri gel. Ee, arkadaşlar şimdi gel, geldi. Ee, işte geçemedi. <laughs> Ben geçirdim. İki saat uğraştık. Lütfen abone olup like atın. Şimdi hemen şuradan şöyle geçelim. Sen de gel.
Geliyorum.
Gel lütfen düşme.
Abi ne olur.
Ay buralar birazcık zormuş arkadaşlar. Hop. Bu arada arkadaşlar altı Mart'ta ben sorumu sorayım. altı Mart'ta Roblox'u hackerlar basacak diyorlar. Ama arkadaşlar biz Roblox'lara <laughs> Roblox'a girdik ve hiçbir hacker falan yoktu. Allah düştüm. Hiçbir hacker falan yoktu.
Artık düşmeyeyim.
Arkadaşlar hacker yoktu. Yani şey yapabilirsiniz siz de. Yani size geldi mi hacker, banlandınız mı, bir şey oldu mu arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın. Bu da benim sorumdu. Evet. Yani bize şu an bir şey olmadı. Videonun sonunda göreceğiz.
Ay yeter.
Düştün mü?
Lan tam oradaydım.
Ben düşmedim. Ben şimdi burada düşebilirim, o yüzden çok korkuyorum.
Benim sansızlığım ne?
Düşme, düşme. Evet düşmedim. Şimdi şuralardan şöyle. Arkadaşlar bu pembe kısım gerçekten çok zormuş. Ay siyah topçuklu.
Sana da selamun aleyküm.
Siyah topçuklardan burada da. Aa düştün mü sen?
Yo.
Neredesin?
Sana da selamun aleyküm.
Neredesin?
Oyun.
Düşmüşsün ya.
Dö döner.
Arkadaşlar ben gideyim. Evet arkadaşlar kardeşim de geldi. Şu an beraber kardeşimle böyle ilerliyoruz. <laughs> Evet. Allah burası birazcık zor.
Ya düştüm.
Düştün mü?
Her gün düşürüyorsun ya, yeter.
Tamam yeter artık. Ben seni bekleyemem. Çünkü yani da artık az bir zaman kaldı ve ne bileyim.
Bence burayı geçemeyeceğiz.
Tamam sen gel hadi hızlı. Evet arkadaşlar kardeşim de çıktığına göre hemen buradan böyle geçebiliriz. Şöyle şöyle hiç acele etmeden, kardeşim gibi acele etmeden böyle geçiyoruz arkadaşlar. Olamaz. <laughs> Ne kadar çok gittim. Hemen şunu şurada dur dur dur. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi hemen buradan böyle geçelim. Sen de gel. <gasps> Buradan nasıl geçeceğiz? Ya hayır. <laughs> Aa, ne oldu?
Ne oldu? Ana! Yukarıda kırmızı şeyler var.
Öldüm. Ne oldu?
Ben de öldüm.
Anlamadım. Anlamadım ki ne oldu ya. Allah Allah.
Evet arkadaşlar ben en aşağı düştüm. Çıkamadım yukarıya. O yüzden ablam devam etmeye başlıyor.
Evet arkadaşlar şimdi buradan böyle çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar şurada kırmızı kısım var ya, şu kafamı göstereyim. Şu kırmızı kısma değdiğimizde ölüyoruz. O yüzden şuradan şuraya.
Hani o kil var ya aşağıdaki.
Evet aşağıdaki kil gibi arkadaşlar. Oradan insan öldürüyor yani o kil. Bu da insan öldürüyor ve en aş en başa dönebiliyorsunuz ama bu bir hile. Yani bu son kısımda kardeşim de en aşağı düştüğü için bir daha çıkamadı. O yüzden ben tek başıma devam ediyorum. Bu şekilde buradan gidelim. Bakalım en sonu nasıl arkadaşlar? Ben en sonu çok merak ediyorum.
Abi bu kadar uğraştık. Güzel bir şey çıksın.
Gerçekten ya en sonunda ne verecek çok merak ediyorum. Çünkü arkadaşlar çok uğraştık. Bakın en sonu burada gördünüz mü? Bitiyor yani.
Bence asansörde bir şey var. O süreyi hızlandırıyor.
Bakalım. Süre yok ki oyunda. Süre yok oyunda.
Allah.
Evet arkadaşlar şu anda buraya kadar geldik. Bayağı bir uğraştık. Yani şimdi nereye gitmemiz gerekiyor? Şuraya mı gitmemiz gerekiyor? Herhalde oraya gitmemiz gerekiyor. Allah Allah. Çık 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 çık. Bu arada çok zor yapmışlar. Oyun hileli. Ben yukarı çıkıp geliyorum arkadaşlar. Ben, biz, biz sonuna gidelim biz. Sonra size video açalım. Evet arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda sadece şuraya gelebildik. Yani oynatma şunu, düşmeyelim.
Onun yapımcısına o, buradan sesleniyorum oyunun yapımcısına. Bok gibi oyun yapmış.
Burayı <laughs> oh, o kadar da değil. Çok iğrenç bir oyun yapmış. Gerçekten bir daha oynamayacağım zaten arkadaşlar.
Siz de oynamayın söyleyiz.
Aha sonu burada oyunun. Neyse tamam. Şimdi hemen geçelim şuraları. Çünkü çok sinirlerim bozuldu. Düşmek istemiyorum lütfen. Olamaz! <laughs> Arkadaşlar zaten o beyaz yere geldik. Oyunun sonu orasıydı. Şimdi aşağı atlayacağız. Lütfen beğenin ve like atın. Beğenin ve like atın.
Hoşçakalın.
Evet mükemmel. Artık yani oyun oynaya oynaya dilimizi de kapattık. Allah. Evet, gel. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı,
Çok uğraştık. Bir like'ınızı alırız. Görüşmek üzere.
bu oyunu oynamayın.
Evet bu oyunu kesinlikle oynamayın yani sonunu da gördünüz zaten o beyaz kısımda. Görüşürüz. Bay bay.